Pastayı ballı jöleyle süslemek istiyorum. Merhaba Sandy. Çok güzel bir pastam var. Hadi benimle gel. Sana ihtiyacım var. Bir dakikalık. Hayır ama bitirmedim henüz. Son dokunuş kaldı ve... Vay canına ay! Sana da ihtiyacım var. Kızlar oturun şuraya. Şimdi sizinle harika pasta mücadelesine başlayacağız. Hadi gidelim. Ben dinozor şeklinde bir pasta istiyorum. Hadi yapın. Başlayabilirsiniz. Pekala, hadi ben çalışacağım. Zaten harika bir fikrim var. Her şeyi birleştirip kocaman bir dinozor alabilmem için bisküvilerden istenen şekilleri parçalara keseceğim. Ve sonra ise birleştireceğim. Yeşil krema kullanacağım. Çünkü dinozor da yeşil olacak. Bisküvinin tüm kısımlarını krema ile birleştiriyoruz. Bunların hepsi bana Lego'yu hatırlatıyor. Ama sadece sonunda pasta olacak. Plastikten bir parça değil. Bu çok eğlenceli. Harika, birazcık kalmış. Sonra ise her şeyi kremayla kapladıktan sonra her şeyi yavaşça düzeltmek lazım. Hmm, krema bu arada çok lezzetli. Pekala. Şimdi spatulayı alıyoruz ve dikkatlice düzeltiyoruz. Baksanıza, pastam neredeyse dinozora benziyor. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi ise başka renkte krema ekleyeceğim. Bu gerçek dinozorun sırtında olan şeylere benziyor. Şimdi ise küçük Oreo'lara ihtiyacım olacak. Onların yardımıyla gerçek bir dinozor gibi sırtlarında büyüme yapacağım. Çok iyi. Gözleri marshmallow'dan ve dili jelibondan olacak. Ve daha fazlasına ihtiyacım var. Böyle güzel kanatlar ekleyeceğim. Hazır. Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Sandy, sen çok güzel bir şey yaptın. Ben de uğraşacağım. Öncelikle pastayı toparlayacağım. Katmanların arasında beyaz krema olacak. Ve üzerine yeşil krema ekleyeceğim. İşte burada kek toplandı. Şimdi kremayı pastanın her yerine böyle yayıyoruz. Mükemmel. Üzerine çikolata rendelemek istiyorum.
Şimdi ise sanki ormanmış gibi pastanın her yerine yenilebilir çikolata yosunu koymak istiyorum. Havalı oluyor. Ve şimdi ise en sevdiğim an. Ben hamuru kullanacağım. Ve böyle oyun hamuru gibi figürler yapacağım. Ondan herhangi bir şekil yapabiliriz. Sonra ise pastanın üzerine süsleyeceğim. Dinozorum hazır. Sadece onu boyamalıyım. Ne kadar tatlı. Bir sürü dinozor yapmak istiyorum. Pastamın üzerine böyle çikolatalı yumurtalar koyacağım. Sanki yumurtadan yeni çıkmış gibi. Her şey tam olarak planladığım gibi çıkıyor. Ve bu arada bardağımda başka bir dinozor daha var. En tatlısı. Onu pastanın üzerine koyacağım. Üzerine de bu uzaylıların uçan dairesini takacağım. Tüm dinozorların uzaylılar tarafından dünyadan alındığını biliyor musunuz? Vay canına. Tüm pastalar çok sıra dışı görünüyor. Hmm, bununla başlamak istiyorum. Ne kadar çok küçük dinozor var burada. Ve bir sürü en sevdiğim yumurta da var. Vay canına, bu da ne böyle? Nereye uçuyor bu şey? Hayır, uçmayacaksın. Seni bırakmayacağım. Ben seni yiyeceğim. Uzaylılar. Kaçamayacaksınız. Vay be. Bu ne böyle? Uzay gemisi hiç de lezzetli değilmiş. Özür dilerim. Bu ikinci pastaya geçelim. Sandy'nin pastası çok sıra dışı görünüyor. Üzerinde küçük Oreo'lar var. Onlara bayılırım. Hmm, şimdi ise pastanın kendisini deneyelim. Ah, jelibon. Harika. Tamamdır. Bu pasta kazanıyor. Vay be, zafer benim. Sandy, senden daha iyiyim. Şimdi ise ben balıkla, kumsalla bir pasta istiyorum. Plaj temalı. Hmm, çok ilginç bir kural ve nasıl yapacağımı biliyorum. Tek ihtiyacım olan sıvı çikolata ve onu böyle daire şeklinde bir kalıba yayacağım. Spatula ile de yaydım. Mükemmel. Şimdi ise kurabiyeleri çıkarıyoruz ve kırıntı haline öğütüyoruz. Vay canına, gerçekten çok iyi yaptım. Bundan sonra sertleştirdiğinde çıkarabiliriz. Ve ikinci yuvarlak şey hazır. Onu böyle parçalamamız gerekiyor.
Birleştirdik. Ve içine lezzetli kekler koyuyoruz. Kremayla tabii ki. Bisküvi ekliyoruz, sonra krema. Ve mükemmel hazır pastamız olacak. Kapladıktan sonra Hindistan cevizine ihtiyacım olacak. Açıyoruz ve kremanın üzerine serpiyoruz. Sonra çikolatanın her yerinde küçük kesimler yapıyoruz. Harika. Şimdi ise Hindistan cevizinin üzerine kurabiye kırıntısı ekliyoruz. Sonra ise ahududu tadında jöle alıyoruz ve tabii ki bir kase alıyoruz. Jöleyi suyla karıştırıyoruz ve her şeyi karıştırdıktan sonra hazır jöleyi pastanın üzerine döküyoruz. Gerçekten benziyor mu okyanusa? Bence benziyor. Sonra beyaz çikolatayı kullanıyorum. Ve bir tane tatlı bir palmiye ağacı yapacağım. Ah, çok güzel oldu bence. Vay canına. Ah, hiç de fena değil. Benimki de çok iyi olacak. Öncelikle pastayı toparlayalım. Kremayı bisküvinin üzerine yayıyoruz ve diğer bisküviyle kapatıyoruz. Birkaç kez böyle yapıyoruz. Sonra ise bıçağı alıyoruz ve fazla olan her şeyi kesiyoruz. Ve kaşıkla böyle küçük bir şey yapacağım. Harika. Şimdi bir tane dilim koyuyoruz ve iyice çikolatayla kaplıyoruz. Ah evet. Her şeyi düzeltiyoruz. Bu arada kaşıkla mağara yapmıştım. Sıradaki aşama. Biraz süslemeler ekliyoruz. Bunlar çikolata çakılları. Ve kabukları da çikolatalı olacak. Pastayı böyle sarıyoruz ve üzerine tüm jöleyi dolduruyoruz. Evet, benim jölem okyanus suyuna çok benziyor. Onun gibi böyle turkuaz ve berrak. Tamamdır, elimde birkaç tane kurabiye kırıyorum ve üzerine döküyorum. Sonra ise biraz yosun ekleyeceğim tabii ki çikolatadan. Ve bunu kaldırabiliriz. Birkaç ayrıntı ekleyelim. Ve her şey hazır. Çok tatlı oldu. Vay canına, sen ne yaptın? Cana afiyet olsun. Vay canına. Yeni porsiyonlar. İkiniz de çok iyi görevinizi başardınız. Tadına bakmak istiyorum. Öncelikle bununla başlayacağım. Hindistan cevizi şeklinde. Çok havalı görünüyor. Hmm, tadı da çok daha iyi. Evet.
Vay be, sen de tüm bir ada yapmış resmen. Okyanus da var, çok havalı. Bir parça keselim. İyi, şöyle dokunduğunda çok garip. Hoşuma gitmedi. Ya tadı da pek iyi değil. Pekala, bu turda Chloe kazanıyor. Leziz. Evet, pastamın kazanacağını biliyordum. Şimdi ise Lego tarzında bir pasta hazırlayın. Ne? <laughs> Bu çok kolay. Her şey iki dakikada bitecek. Öncelikle çikolatalı pastayı topluyoruz ve vanilyayı krema kullanıyoruz. Bundan sonra pastanın üzerine ve etrafına bir sürü krema ekliyoruz ve böyle düzeltiyoruz. Sonra ise pastadan küçük bir kısmını kesiyoruz ve kaldırıyorsunuz. Kırmızı çikolataya ihtiyacım olacak. Bu çok lezzetli. Onu kasede eriteceğim saç kurutma makinesini kullanarak. Süper. Çikolata eridi ve şimdi onu Lego şeklinde bir kalıba dökeceğim. Evet, çikolatadan yapılmış Lego figürlerim olacak. Gerçekten dahice. Ay ne kadar sıcak. Ah, tamamdır, çikolata donmuş, mükemmel şekiller olmuş. Lego parçalarını pastanın üzerine koyuyoruz. Kestiğimiz parçaya koyuyoruz. Burada Lego'dan duvarlar olacak. Harika. Birkaç tane Lego adam da. Ve başka bir Lego inşaatçıları da var. Gerçekten bir inşaat oldu. Çok havalı. Gerçekten de öyleymiş. Ah, ben ne yapacağım? Tamam, ben de devam edeceğim. Lezzetli çikolatalı kurabiyelerim var ve onları kırıntı halinde böyle yapacağım ve pastanın arasına koyacağım. Sonra lezzetli çikolatalı krema ve fıstık ezmesi. Sonra fıstıkları serptikten sonra krema ve yine çikolata ekliyoruz. Birazcık çikolatalı yosun ve yine fıstık. Ah, tamam, hızlanmalıyım. Her şeyi bitirmeliyim. Sandy, dinlenmemiş olsaydın burada her şeyi başarabilirdin. Ha, biliyorum. Neyse, acele ediyorum. Ah, tamam, her şeyi biraz daha sıkacağım. Biraz serpme ve burada spatula koyacağım. Aha, bir şey eksik. Ah, tamamdır, Lego adamlar hazır. Ama, ama bunlar benim Lego adamlarımıydı. Vay canına, gözlerime İnanamıyorum. Bu görevle bile başa çıkabildiniz. Aa, bunun tadına bakmak istiyorum. Hmm, çikolatalı Lego çok iyi. Şimdi ise bir pasta deneyeceğiz. Ne kadar havalı görünüyor. Hmm, leziz. Acaba bunun tadı nasıl? Ay, bu çok sert, anlamadım. Neredeyse dişlerimi kırıyordum. Hoşuma gitmedi bu pasta. Pekala, bunun tadına bakalım. Vay be. Burada fıstık ve en sevdiğim çikolatalı krema var. Çok havalı. Bu pasta kazanıyor. Oley, zafer cebimde. Ben en iyisiyim. Videoyu sevdin mi? O zaman kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Arkadaşlarınla da paylaş. Yakında görüşürüz ve güle güle.